Divya, sana nasıl söylesem? Bu kızın bahtı bir dönmedi. Nerede hata yaptık? Ne düşünüyorsun? Ben kötü biri miyim? Yani bu yüzden mi böyle oldu? Divya, ne düşünüyorsun? Tapu'nun hali ne olacak? O kız ifadesinde Veer'i suçladı. Oysa Jogi ve Veer'e ne kadar güveniyordu. O yılan yine yaptı yapacağını. Oysa Tapu onca şey yaptı onun için. Sonunda şu olanlara bak. Ne güzel, tam da Tapu'yla Veer yeni bir hayata başlamışken.
Teyzeciğim, iki kızım da çok kötü durumda. Elimde sadece Veer var. O bütün yanlış anlaşmaları ortadan kaldırır ve Tapasya'ya kol kanat gerer.
Ah, artık her şey onun ellerinde. Gerisini en iyi Tanrı bilir.
Ah, ilaçlarını vermeyi unuttum. Bugün seninle hiç ilgilenemedim, üzgünüm.
Ben de unutmuşum. Sen merak etme. Ben ilaçlarımı alır gelirim. Sen burada bekle.
Tamam.
Anne,
Sen, sen ne zaman geldin Tapasya?
benim için endişelendiğini düşündüm anneciğim. O yüzden buraya geldim. Otursana.
Hadi biraz konuşalım.
Sen de otur.
Birlikte biraz oturalım anne. Sonra da babamla konuşur. Öyle giderim. Yanınızda olmak bana iyi geliyor. Daha iyi hissediyorum. Anneciğim söyler misin? Şimdi ne yapacağız? Bir yandan bir çok gergin, diğer yandan İchcha'nın durumu. İchcha'nın polise anlattığı şeyler yüzünden Veer'in evden uzakta kalmasını istemiyorum. Evdeki herkes İçça yüzünden Veer'in acı çekmesini istemiyor. Ve Tanrı'ya şükürler olsun ki bugün Veer'in telefonunu bulmuşlar anne. Ve ve komiser bize Vanş abinin mesajını gösterdi. Vanş abi Veer'i arayıp yanına çağırmış, biliyor muydun?
Ama İchcha'nın aklı başında değil, o yüzden böyle değil mi?
Anne, ben her şeyi biliyorum. İçça şu anda ne yaptığını bilmiyor. Düşünmeden her şeyi anlatıyor. Ama sen hiç merak etme, tamam mı? Babama söyle, İchcha'yla o ilgilensin. Siz beni hiç merak etmeyin. Tamam mı anne?
Evet kızım. Biliyoruz. Veer yanlış bir şey yapmaz. Ama İchcha da büyük sıkıntıda. Her şey, her şey düzelene kadar sen dikkat et. Kendine iyi bakman gerek. Bu dönemi atlatmalıyız.
Tamam anne. Anne, babam bir keresinde bana demişti ki, zor zamanlar insanları bir araya getirirmiş. Ve ben de bugün fark ettim ki, Veer'in tavırları çok değişti. Bana çok iyi davranıyor artık. Aramızdaki uzaklığın sona erdiğini hissediyorum artık.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।